Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir car parking videosuyla daha beraberim. Bugün baştan kapaktan gördüğünüz gibi Rusya serverini gezmeye çalışacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız daha like atıp abone olmayı unutmayın gençler. Arkadaşlar önümüzde gördüğünüz gibi bir tane Subaru'muz var. Bu Subaru'ya gençler ben aslında böyle çekilişlerde falan bu hesabı çekiliş hesabını normalde yirmi bin coin falan yaptık. O World Sale açılmadığı için arkadaşlar aslında bir yirmi bin daha atacaktım. Yani yirmi araba daha atacaktım ama şu an olmadı yani World Sale açık olmadığı için atamıyoruz gençler, sıkıntı yok. Arkadaşlar ileride bir tane çekiliş yapmayı düşünüyorum ama inşallah olur. Yani kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bildirimleri açın yani kesinlikle. Arkadaşlar önümüzde gördüğünüz Subaru ile çok güzel bir Rusya'yı gezeceğiz. Bakalım bakalım arkadaşlar, aslında çok fazla böyle Rusya serverlarını falan gezmek istemiyorum. Ya da bilmiyorum yani. Ne de olsa zaten Car Parking Türkiye'deyiz arkadaşlar. Herkes tuttuğunu s- yani anladınız siz arkadaşlar, anladınız mı? Yani içerik çalma konusunda Türklerden birinci kimse yok. O yüzden herkes içerik çalıyor dedim, ben de çalayım kardeşim. Şimdi gelelim arkadaşlar buradan start. Start online game. Gördüğünüz gibi ben şöyle bir baktım, gezindim biraz. Türk işteyiz zaten. dokuz yüz on kişi falan aktif. Şu an gecenin saat ikisi falan arkadaşlar, sıkıntı yok. Buradan gelelim abi, Rusya'yı bulalım. Rusya, aha buldum Rusyan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rusya serverımıza inşallah giriş yapacağız. Evet, bin beş yüz kişi aktifmiş. Oğlum Türkiye'de dokuz yüz kişi aktif, Rusya'da bin beş yüz kişi aktif. Bu nasıl oluyor amına? Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Gör, şimdi oyunumuza bir girelim bakalım bakalım arabaları neci işte öyle böyle bir bakalım bakalım. Adam beni yer altına attı lan, ne oluyor lan? Arkadaşlar bakalım bakalım, eğer güzel böyle bir araba bulursak alırız. Pazara gitmek istiyorum. Pazarda adamlar var ama ilk başta bir iki bir şeyi ayarlamak istiyorum arkadaşlar. Abi şöyle bir iki bir şey ayarladım. İnşallah size görüntü kalitesi daha iyidir. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, eğer görüntü kalitesi birazcık kötüyse sapağı kaçırdık. Neyse kaçırmadık. Devam edelim. Bakalım bakalım pazarımızda nelerimiz var. Abi tır satıyor adam gördüğüm kadarıyla ama ben burayı çıkamadım bu arabayla. Önümüzde gördüğünüz arabada gençler gerçekten çok güzel bir çizimi var. Arkadaşlar burada bir tane Mercedes'in jipini satıyor arkadaş. Arabayı ben şöyle bir kilitleyeyim, ne olur ne olmaz. Allah'ın gavuru ne yapar ne eder bilmem. Ama adamda U F O var. U F O çok fazla benim ilgimi çekmiyor aslında da bu arabadan da sen bizde var, o yüzden almayacağım. Abi Rusça da bilmediğim için çok fazla şey yapmayacağım arkadaşlar. Artı on sekiz çizim falan satıyormuş. Artı on sekiz anladım sadece. Başka hiçbir şey anlamadım. Abi şöyle bir burgerin oraya gidelim bakalım. Burgerin orada adamlar var mı? Ya da böyle çizimler falan güzel mi? Uy, önümüzden çok güzel çıktı ha. Allah'ını seven. Uy, çok güzel drift atıyor arkadaşlar. Driftini bozayım mı? Dur bozayım bozayım. Bijlik yapacağım. Evet evet evet, çok güzelsin. Yarışmacımız Yaşar. Driftini bozdum. Görev tamam. Adam büyük ihtimal bize chatten sövecek ama arkadaşlar biz görmüyoruz yani, o yüzden çok bir şey görmeyeceğim. İsa mı sövdü la bize? Ya Türk değil mi amın? Arkadaşlar dur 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 kanki kanki kanki. Arabanı merak ettim ama bu çizimi ben her yerde görüyorum oğlum, salla. Şunu da alak arkadaşlar. Herkes alıyor zaten, biz de alalım ne olur ki. Çekiliş hesabı değil mi? Bir kardeşimize gidecek nasıl olsa. Ama şu çizime gerçekten bayılıyorum ya. Neyse şöyle geçelim. B M W'yi adam gökkuşağı mı çizmiş artık? Şöyle bir gelelim. Abi arabayı kilitledim mi? Demiş. Püh.
Kitlemeseydin sen de çok güzel şeyler yapabilirdik be. iki yüz doksan ne diyorsun? yüz doksan ah sana bir sok. Anladınız arkadaşlar. Neyse şöyle bir gidelim bakalım bakalım arabalara. Oğlum bu Honda Civic ne? Şunun bir yanına bin bakayım kardeşim. Abi bu yan taraftaki çizimi herkeste var. Nereden baksanız kardeşim bu artık normal bir çizim. Çizim bile değil hatta oğlum bu oldu. Abi şu arabanın önü ne yaptın la? Buraya ne yazıyor bilmiyorum. Oğlum ben şey olarak okudum. Çakalların hükmü işte bilmem ne süre ne kadardır diyor ya arkadaşlar. Onu o gibi okudum. Gerçekten ilk okuyuşum öyleydi. Abi şu adam yarışa düşer mi bende? Gel lan gel yarışa düşek sen de gel. Gel lan yarışa düşek. Vallahi merak ettim seni. Gel. Gel. dört yüz iki. Gel kanki. Bak benim arabam güvenmiyorum bu arada. Gençler kaybedersem kusura bakmayın ama adamın arabası böyle çizimli mizimli hani antin guntin işler. Ben önde kalktım ama arkadaş daha yetişti çünkü aha yetişemedi. Hadi arkadaşlar e, yavaş giden tosbağa şakladı aldı. Yani gençler böyle şeyleri çok fazla kafanıza takmayın. Adam böyle nane yedi gördüğünüz gibi. Baba bak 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 geliyor geliyor. Nereye gidiyorsun? Ne gülüyorsun lan pezevenk? Allah'ın gavrunu yendik arkadaşlar. Bu da Türk gücü. Yok büyük harflerle Türk yazmak istiyorum lan. Gaza geldim. Oğlum Rusça'da Türkler saplar diye böyle çevreden yazsam göndersem mi acaba? Adamlar bize iyi küfür eder ama bu arada arkadaşlar. Neyse boş ver. Oğlum ben bu tırı anlamadım la. Bu tır ne geziyor burada? Oğlum tırı satıyorsan alırım bu arada kanki. Takasa düşmem. Çünkü benim arabamla senin tırın aynı şeyi kefeye koyamaz. Peki şimdi başka bir haritaya geçelim. Anka'ya geçmek istemiyorum da arkadaşlar. Şöyle Desert'a geçmek istiyorum. Gene bin beş yüz on iki kişi. Oğlum hiç artmıyorsunuz mu lan? Arkadaşlar oyunumuza geçtik de oğlum. Nere la bura? Oo çok uzakta doğurdu bizi ya. Tüh. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu kaderi neyse onu yaşa. Şuraya şuraya değil la oraya. Oo çok uzak, çok uzak. Vallahi çok uzak ya. Şuraya gidelim o zaman. Bura nereye bağlanıyor lan? Bu yol neresi? Ha şurası tamam. Şuraya gitsek mafi midir kafidir arkadaşlar. Şuraya ben bir gideyim. Oğlum burada çok güzel driftler atıyorduk arkadaşlar biz Mercedes'te. Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Bir de Instagram var arkadaşlar. Instagram'a da tıklamayı unutmayın. Bak görüyorum. O Instagram herkes kullanıyor. Bak bana kimse takip etmiyor. Sinirlerimi bozmayın benim. Bir de gençler bir hesap verirseniz inceleme çekerim bu arada. Hesap inceleme çekmiyorum ben ne zamandan beri. Hesap incelemeye gençler hesabınızın birini incelerim. O yüzden Discord adresimize ya da Instagram'dan bana ulaşmayı unutmayın. Yorumlara yazmayın abi benim hesabımda incele diye. Yazın abi Instagram'a, mis gibi işte oh. Araban jog ayarlarıyla mı oynanmış oğlum? Araba viraj almaya şeyli böyle arkadaşlar, bak görüyorsunuz mu? Sola kırıyorum, sağ taraf kalkıyor böyle. Çok değişik şeyler oluyor. Neyse nereden baksanız geldik zaten. Yolumuz az kaldı. Dur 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 dur. Buradan yola bassam beni nereye atar? Nereye atmadı değil mi? Arabayı hiç tamir etmeyeceğim. Arabayı tamir etmeyeceğim. Böyle geçelim. Abi sıkıntı yok arkadaşlar. Arabamız birazcık kirlense de yani bunu göze alarak şuradan düz devam edelim artık. Düz yolumuza çıkalım. Sinirlenmeye başladı. Araba satan falan yok mu? Araba incelemek istiyorum ben ya. Oo, bura çok kalabalık ha. Pavyona dönmüş. Hadi gidelim. Arkadaşlar geldik mi? Gelemedik mi? Geldik. Ha, bu arabalar nasıl arabalar la böyle? on beş milyon araba satıyor. Ne satıyorsun ki oğlum? Uy Mercedes, pusuk Mercedes. Bende var ama ya. Bende olmasa alırdım be kanki. Vallahi bak güzel duruyor bak. Bunu sevdim. Bu ne la böyle? Bu araba on beş milyon diyorsun kanki. Ne yaptın ki bu arabayı böyle on beş milyon hak edecek kadar? Tamam bak şu arabayı belki veririm de. Hadi belki taş çatlasa yok abi. Gençler bu Rusya server boş çıktı ya. Cırt çıktı bu arabalar, adam akıllı yok. Sana adamlar dokuz yüz yirmi beş H P takıyor. Oğlum paranız var la sizin. Gidin oğlum bin altı yüz doksan beş H P açın la. Allah'ın fakirleri. Her sikip para veriyorsunuz ona mı para, Para bulamıyoruz. Hayır, binemezsin lan. Maymun mu lan o? Ben maymun diye gördüm. Kanka binemezsin, o araba benim. Ben get lifimizi de alalım. üç bin lira güzel kar. Beleş. Yol paramız çıktı arkadaşlar. Bu Mercedes'e güzel dedik ya, anlamaya başladı. Arabaya bak. Maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor ama. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Teşekkürler buraya kadar geldiğiniz. Teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Çok sağ olun, var olun. Açıklamada Instagram adresimiz ve Discord adresimiz var. Gelmeyi unutmayın gençler. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Adamların elin gavrunun sunucusuna giriyoruz. Bakıyoruz işte. Ben ülkeme, kendi topraklarıma geri dönmek istiyorum. Rusya'sına burayım tepiyle arkadaş. Tamam, Türk İş serveri ondan. Ha, bay bay.
Move your body higher. Pop it up, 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 pop it up.